Hamidiye Mahallesi Yıldız Sokak'ta kiralık 1+1 yüksek giriş bir dairemiz var. Numara 42 Cemal Celal Güneş Apartmanı. Hamidiye Mahallesi Yıldız Sokak burası. Refah Camisi'ne falan çok yakın, merkezi bir lokasyon. Kiralık dairemizin cephesi burası. Şu ışıkları yanan yer. Şu gördüğünüz camı açık olan yer. Şu altı değil. 1+1 orası. Şimdi kiralık dairemizin içine doğru gidiyoruz. Giriş aynen bu şekilde. Bakın şu salon, mutfak, diğer oda. O aşağısı şurası. Hemen girişimiz bu şekilde. Giriş hemen <coughs> bu şekilde şifreli giriş çıkış var. Asansör var ama asansör kullanımı alakamız yok. Burası elektrik, su ve doğalgaz aboneliği yapılıyor. Cephesi aynen bu şekilde. Komple bütün camlarında demir parmaklık var. Burası salon kısmı. Şimdi burası komple boyanacak. Uydu sistemi vesaire bunlar mevcut. Bu koltuklar atılacak. Tabii ki kombi, doğalgaz kombili. Burası salon kısmı. Hemen geldiğimizde burası mutfak kısmı. Kombisi. Burada da bir camı mevcut. Buraya bir aspiratör takılacak. Burası ankastre fırın yeri, bulaşık makinesinin yeri ve buzdolabının yeri mevcut. Dolapları da aynen bu şekilde. Burası mutfak kısmı. Böyle devam ettiğimizde banyo kısmını görüyoruz. Banyo kısmı gayet geniş, ferah. Çamaşır makinesi ve gideri şurada. Hatta kurutmayı da üstüne koyabilirsiniz. Duşakabinde de birkaç yapılacak şeyler var. Onlar da yapılacak. Şu havalandırması. Eksikler neyse giderilecek. Komple boyası yapılacak. Tavanlar ve duvarlar. Ufak tefek eksiklikleri var. Hemen şu şekildeydi zaten giriş. Burası da diğer bir odası. Şöyle gösterelim. Burası da diğer bir odası. Gayet ferah, açık, aydınlık bir yer.
Burada bir banyosu mevcut. Burada mutfak. Şu telefonun ledini yakıp verebilir misin bana? Tut bakayım. Tamam. Şimdi burada bir salon var. Şimdi giriş bu şekildeydi. Burası salon. Mutfak aynen bu şekilde. Banyo bu şekilde. Burası da diğer bir odası. Kiralık dairemiz şu. Ah. Detaylı bilgi için ve kiralık daireyi görmek için bizleri arayabilirsiniz. Dairemiz bu şekilde.